Ses çekiyor galiba.
Ha kardeş. Şimdi Enis hocam misafirim var bugün senin.
Evet.
Misafirin bize bir tanıt da sonra da onu soralım bir.
İlk önce Bayburt'tan bugün Cuma. İl içinde, il dışında olan öncelikle hemşerilerimizin, Bayburtluların Cumasını, ondan sonra ümmeti Muhammed'in Cumasını tebrik ediyorum. Rabbim Cuma'nın feyzinden, bereketinden bütün ümmeti Muhammed'i hissedar eylesin.
Amin.
Sağlık, sıhhat içerisinde, huzur içerisinde bir dahaki Cuma'ya ulaşmamızı nasip eylesin.
Amin. Amin.
Şu anda misafirimiz bu Cuma'da kamet getirirken, ezan okunurken işte değişik bir ses duydunuz. O da Bayburt'umuzu İstanbul'da, Masad'ı İstanbul'da temsil eden benim kardeşim diyebileceğim İhsan Hocam şu anda var yanımda.
Heh.
Şu anda bir düğün merasimi dolayısıyla şu anda Bayburt'ta misafirimiz, kendisine hoş geldiniz diyorum. Rabbim razı olsun. Rabbim sizin de onların da eksikliğini vermesin.
Amin.
Bizi inanın ki hem köyümüzü hem şehrimizi Bayburt'ta, İstanbul'da veya il dışında özellikle hiçbir zaman dua eder mahiyette, dua alacak mahiyette bizleri temsil etmekte olan İhsan kardeşime ve diğer meslektaşlarıma, kardeşlerime, cemaatimizden olan da İstanbul'da yaşayan dürüst insanlar vardır. Nerelisin hemşerim? Bayburtluyum. Allah sizi yetiştirenlerden razı olsun dedirten herkese teşekkür ediyorum ben paşam.
Çok fena öyle. Kitabın ortasından gitti.
Şimdi Enis Hoca'dan sonra ben ne konuşacağım?
Enis Hoca, o Enis Hoca'dır o.
Ben ne konuşacağım?
Şimdi kardeş, şimdi ne diyorsun şimdi ya, her şeyi dedim. Yok kardeş, şimdi İstanbul'da hayat nasıl gidiyor? Bir Bayburtlu olarak dini konulardasın, nerede görev yapıyorsun? Bunlardan bize iki tane tellendir hocam.
Ben İhsan Gacır. Namı diğer kainat müezzini İhsan Gacır.
Sesin biraz yüksek çıksın.
Senin telefon sesini yükseltsene.
Yok.
Tamam.
Masatlıyım. Ulu Cami'de göreve başladım dost.
Ne derler sana?
Kainat müezzini İhsan Gacır derler.
Vay maşallah.
İstanbul'da öyle hitap eder.
İstanbul'da nereye gidersen git, kainat müezzini dersen herkes seni benim adrese getirir.
Getirir. Hangi camide görevliyiz?
90'dan 94 yılına kadar Ulu Cami'de görev yaptım. 94'te İstanbul'a gittim. Fındıkzade'ye. 7 sene kadar civarda kaldıktan sonra Aksaray Pertevniyal Valide Sultan Camii'ne geldim. 2000 yılında 25 yıldır Valide Camii'ndeyim. İstanbul anlatılmaz yaşanır biliyorsun.
Evet.
Koca şehir nasıl anlatacağım?
Nasıl?
Bayburt'u bile anlatamıyoruz yani.
Öyle değil mi yani?
Aynen. Ama Bayburt'u İstanbul'da temsil etmeye gayret ediyoruz.
Kardeşiz biz. Heh.
Yani herkes benim milliyetçi olduğumu bilir. Erzurumlar da benden özellikle kaçarlar. <laughs> Çok çekinirler benden.
<laughs> Niye hayırdır?
<laughs> Onu söyleyemem.
<laughs> Onu söyleyemem.
Onları şimdi böyle bu cümle böyle kaldı mı yanlış anlaşılabilir. Ama açması lazım çünkü Erzurumlarla orada en çok bağı olan, dostluğu olan
Aşması lazım öyle.
Benim.
olduğundan dolayı söyler.
Bayburtlulardır. Şimdi
He,
Aynen.
orayı de.
öyle söyler.
Şimdi Erzurum'a da gideceğim. Arkadaşlar bekliyorlar.
Tamam onu buradan yine dedi. Neden?
Yok, fıkra anlatıyorum onlara. Benim fıkraların %80'i Erzurum üzerinedir.
Ha de öyle bir şeyler. Hocam onların da Bayburt'la ilgili hep.
Onlar çevirirler, değiştirirler işte.
Çeviriyorlar öyle.
Tabii, çençe yapıyorlar.
Senden öğrenip sana değiştirip söylüyorlar.
Aynen de. Benden öyle bana değil, başkasına anlatıyorlar.
Başkasını anlat.
<laughs> Fıkra bana dönünce düzeltiyorum ben bir daha.
<laughs>
<laughs>
Peki İstanbul'da Bayburt'ta olmak nasıl bir şey? Sorumluluk omuzlarındaki, şimdi ben BAHATTİN ODABAŞI olarak benim sorumluluğum gerçekten yüküm ağır Bayburt'ta.
Eyvallah.
Beni nasıl görüyorsunuz burada?
Ama uzaktan davulun sesi hoş geliyor.
Haberlerimizi, yayınlarımızı.
Ben dedim ya, kameradan daha yakışıklısın dedim.
<laughs> Allah razı olsun.
Gerçekten de öylesin. Ben öyle kamerada seni bodur modur bir şey görüyordum.
<laughs>
Ama maşallah subhanallah Selvi boylu Ali Yazman'ı çok çok yakışıklı bir adamsın.
Valla bu kainat mezini gerçekten kardeşim.
<laughs>
<laughs> Sorumluluk nasıl? Bayburt'ta olmak, orada Bayburt'u temsil etmek.
Şimdi bütün yükü bizim sırtımıza bırakırsınız.
Yük ağır mı?
Temsil etmeyenler de var tabii. <laughs> Ama benim yanıma gelince mecburen adam kendine çeki düzen veriyor. Ama son zamanlarda ben şunu memleket değil adam aramaya başladım artık.
Kapı koy verme. Evet.
Adam arıyorum ben. Yani Bayburtlu değil, adam olsun nereden olursa olsun diyorum.
Adama. Oo. Evet.
Çünkü bizim kapsam alanı biraz genişledi yani. Yardım alanı biraz genişledi.
Evet.
Adam diyor ki hocam başkaları hep hemşerilerini koruyordu. Sen diyor yabancıya yardım ediyorsun bana etmiyorsun. Oğlum adam birkaç tane yardım ettim bana kazık attılar. Şimdi adam seçiyorum.
Adam seçiyoruz.
Memlekete bakmıyorum he. Ama Bayburtlu olmak bir ayrıcalıktır onu söyleyeyim.
Şimdi şöyle söyleyeyim hocam. Tabii ki biz diyelim ki dürüst iş yapan insanlar var yeryüzünde. Topluma faydalı, devletlere faydalı. Faydalı insanları severiz. Ama bir de hem Türk olunca, bizim kendi memleketimizden olunca, bir de Bayburtlu olursa, bir
Evet. Bir de dürüst olursa.
Buyurun adam.
de Müslüman olunca ben buna bayılıyorum işte. Onun için ayrıcalıkları var.
Öyle değil mi?
Biz hep böyle istiyoruz.
Evet. Biz böyle istiyoruz, evet.
Şöyle bazen şöyle burada bir sohbet ederken şöyle bir şey söyledik. Cennette bile insan dünyada yaşadığı dostlarla cennet daha güzeldir.
Evet.
Şimdi tanımadığın birisiyle cennete gittin. Cennette ne sohbet edeceksiniz? Ama dünyada beraberce şimdi biz İhsan Hocam'la birlikte yaşadık. Bir talebeliğimizden beri bir hayat yaşadık. Allah cennette cümlemizi buluştursun. Diyelim onunla buluştuk.
Amin, amin.
O kadar paylaşacağımız anılarımız var ki. Ama yabancı birisiyle
Enis Hoca bizim seninle konuşacak çok şeyimiz olur orada.
<laughs> aynı otobüste yolculuk yapan yabancı gibi böyle birbirimize bakar dururuz cennette.
<laughs> Bakardırız.
Ama cennet arkadaşlarla, dostlarla, hemşerilerle aynı köyden, aynı şehirden, aynı ülkeden insanlarla daha da güzelleşir.
Evet. Buluşacağız öyle Enis Hoca.
Aynı mezhepten,
İnşallah Teala.
Buluşacağız
aynı mezhepten.
İnşallah,
inşallah.
İnşallah,
inşallah.
İnşallah kardeş.
inşallah. Senin en hocam anlatacakların var ya bizimkinin yanında fragman kalır.
<laughs>
Tabii.
Yok, Enis Hoca da benden aşağı değil.
Yok ben biliyorum onu.
Ben 46 yıldır bu meslekteyim.
Yani benim arkadaşım.
Enis Hocam kaç yılında hocalık, kaç yılıncı?
87'de başladım, 17 yaşında başladım bu mesleğe.
Bak 17 yaşında da ben bu mesleğe başladım. Aynıyız.
Ama biz doğduk 6 yaşında Kur'an kursuna gittik.
Ben seni niye görmedim?
Yani bu meslek oradan başladı.
<laughs> Benden öndesin yani.
Bu meslek oradan başladı.
Ama ben de Ulu Cami'de Osman Hafiz'in hafızlıkta öğrencisiyim, biliyor musun Enis Hocam?
Bak şimdi tabii bizim şeyimiz şu.
Ya.
Rabbime şükürler olsun bizi böyle bir meslek demiyorum buna, bir görevle,
Görev.
Nimet.
Görev.
sorumlulukla, nimetle mükafatlandırdığı için Rabbime hamdü senalar olsun.
Sorumluluk var. Evet.
Biz bu meslek sayesinde İslam çizgisinden uzaklaşma şansımız bile olmadı. Yani istesek de olamadık.
Evet.
Şey yaparsak, çıkmak istesek de cemaat bizi yola getirdi. Allah bizi böyle terbiye etti.
Evet.
Hem dünyalığımızı hem ahiretliğimizi bize kazanma imkanını verdi, fırsatını verdi bizlere.
Evet.
Biz şunu söyleyelim yani Bu meslek normal mesleklerle bir kıyaslanması mümkün değil.
Mümkün değil.
Ama Allah bize böyle bir nimet verdi. Biz doğduğumuz günden din görevlisi olarak, yani 6-7 yaşında başladık Kur'an kursundan, hiç bu dinin ve caminin etrafından ayrılma imkanımız olmadı.
Sizdeki sorumluluk az değil.
Tabii ki. Şimdi şunu anlatayım. Şimdi şey diyor ki, bizim bir müftü efendimiz vardı.
Evet.
Ölmedi. Öldüyse Allah rahmet etsin.
Cömert mi?
İsmail Cömert hocamız.
Öldü.
He.
Öldür. Allah rahmet etsin. Şöyle derdi. Ya dediler hocam bu din bizden ne çekti? Dedi ki susun dedi, biz bu dinden az mı çektik dedi.
<laughs>
Ama amacı ne adamın? Dedi ki kalktık Kur'an kursuna gittik, hafızlık yap, dayak ye, açlık sür, sefalet sür, gurbet çek, bilmem ne yap.
Karadeniz kökenliydi öyle.
Ne bir türkü söyleyebildik, ne bir oynayabildik, ne bir bisiklet binebildik, ne bileyim bir hiçbir çocuğun yaşamadığı, her insan çocukların yaşadığı hiçbir nimetten biz faydalanamadık dedi.
Evet. Evet.
Yani bu kadar nimetten kendini mahrum bırakıp dinle onu iştigal eden Rabbim inşallah bütün görevlilerimizi, bütün cemaatimizle birlikte inşallah bizi dünyada da ahirette de aziz eylesin diye dua ediyoruz inşallah.
İnşallah, inşallah. Enis Hoca benim de senden aşağı kalır yanım yok ha. Hep Bayburt'ta çalışmaktan hiç kendime dönemedim. Doğru bu.
İnşallah, inşallah.
İnşallah gençliğimizi hocam, evle gençlerimizi.
Evet.
Zaten benim amacım da orada. Gençlere bile toparlayıp da kültürünü, örfünü, adetini, kötü yola sapmalarını önlersek ne ala. Peki teşekkür ediyorum.
Allah'ım
Rica ederiz efendim.
Enis Hocam, kardeş.
razı olsun, sağ olasın. Rabbim razı olsun.
İstanbul Aksaray Valide Sultan Camii'ne
Evet.
bütün hemşehrilerimizi bekliyoruz. Yemekten sonra çay kahvemiz mevcuttur. Yatıracak yerimiz de mevcuttur. Otele gitmesinler.
Ne desinler? Kainatın müezzini.
Kainat
Kainat müezzini.
Kainat müezzini.
müezzini bak yanlış söylemesinler. Kainat imamı demesinler. Kainat müezzini İhsan Gacır.
Heh, İhsan Gacır.
Aynen.
Tamam, teşekkür ettim.
Evet, rica ederim.
Allah'a emanet olun.
Kal sağlıcakla.